Merhaba sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar. Kutup Yıldızı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle 25 Mart 31 Mart tarihleri arasındaki enerjiler ne yöndeymiş, oğlak burçlarını ve yükselen oğlakları neler bekliyormuş, bunları okuyup analiz etmeye çalışacağız. Oğlaklar için müthiş bir dönem başlıyor arkadaşlar. Şöyle söyleyebiliriz. Bakın zaten yıldırımın gücüyle süper başladık. Özellikle bu hafta 25 Mart'ta sevgili oğlaklar için bakınız. Ay çok güzel maşallah diyelim. Çok sağlam bir power, böyle enerjiyle dolacağınız, sevginin, sistemin, sınırsız sevginin sizi koluyup kolladığı, yeniden ay konuşamadım ya. Kartlar acayip güzel. Şöyle bari şey yapayım da ondan sonra konuşayım. Maşallah. Ne kadar güzel kartlar çıktı böyle. Oğlaklar ve yükselen oğlaklar, umarım hayat mucizeleriyle akıyordur tatlış kalplerinize diyoruz. Hayat sizi yormuyordur, üzmüyordur. Her şey yolundadır diyelim. Zaten enerjiler bu hafta oğlaklar için mükemmel. Yani elini attığın yerden bereket fışkıracak sevgili oğlak. Aşk mı istiyorsun? Al sana aşk. Al sana aşk diyor daha doğrusu her zaman. Ya işse de yeni başlangıçlar diyor. Yani şöyle çok güzel, çok maşallah. Yeni ayda bir sana sevgili vaadi var kartların. Evet maşallah. Ben de bu oğlaklara geçtik maşallah demekten <laughs> kartlara bakamıyorum. Çünkü çok güzel çıktı. Sanki evet şu ana kadar baktım açtığımız diğer burçlara göre neyse devam edelim de. Evet. Fırsatlar, destekler. Oh dedik. <laughs> Kupa beşlisi çıktı. Yeni başlangıçlarla alakalı çok ümitsizmişsin, onu anlatıyor. Çok ümitsizim, yok ya diyorsun. Çaresizim, ümitsizim, bana bir şey başladığı ettiği yok diyorsun. Ama öyle deme. Çünkü ta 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 tam. Değnek şövalyesi böyle temiz enerjilerin, aşkın, coşkunun, yani böyle hareketin, tatlış enerjilerin olduğunu ve sana doğru geldiğini söylüyor bize. Devam edelim. Harikasın. Sevgili oğlak ve yükselen oğlaklar. Ya çok gerçekten maşallah diyeyim. Sen kendini sisteme bırak. Elinden geleni yap. Hedefini gerçekleştir. Ondan sonra yürü. Dedi kartlar. Evet. Şöyle yapalım. Bak sana fırsat sunuyorum. Sen kendi kişiliğini ortaya koy diyor. Bazı fırsatlarla karşılaşabilirsin. Sevgili oğlak. Evet, hızlıca açalım. Yani sevinmekten <laughs> yavaş hareket ettim. O kadar güzel çıktı ki.
Sıkıntılar bitiyor dedi. Evet. Hemen başlıyoruz. Hafta başında pazartesi günü büyük ciddi bir güçle başlıyorsun sevgili Oğlak. Yani sevgili Oğlak ve yükselen Oğlak burada niyetinle alakalı böyle bir motivasyonun yükseldiği, etraftan desteklerin çoğaldığı, tıpkı bir elektrik enerjisi gibi, yıldırımın gücü gibi böyle parladığın, ışıldadığın, aniden güçlendiğin, aniden böyle senin için bilinmezliklerin ve karanlık gözüken, seni çaresiz hissettiren konuların da artık gün yüzüne çıkıp sana olumsuz düşündüğün konuların sana olumlu bir şekilde geri döneceğini söyleyebiliriz. Evet, gücünü ailenden alıyor olabilirsin ya da duygusal anlamda evet kartıdır. Ailenden de alıyor olabilirsin. Ailenden uzaktaysan da çevrende sevdiklerinden güzel haberler, güzel etkiler alabilirsin. Ama bu arada etrafında kurnaz kişiler de olabilir, ikiyüzlü insanlar da olabilir. Pazartesi günü enerjisi için söylüyorum bunlara. Onlara dikkat et. Salı günü sistem dedi ki sana neydi? Evren 6 günde yaratıldı, 7. günde sınırsız sevgiyle kuşatıldı diyoruz ya. İşte o sevgi salı günü seni kuşatacak. Oğlaklar ve yükselen oğlaklar evrenin, sistemin, Allah'ın böyle merhamet, sevgi enerjisiyle kaplanacaksınız. Bu arada bir anne figürü olabilir. Pardon, bir dişil enerji, bir yönetici bir dişil enerji olabilir ya da rehberlik yapan, sana rehberlik yapan ablan, annen, terapistin, kayınvaliden artık neyse. Bu kişiden bu kişinin de desteğini alarak hedeflerin doğrultusunda ilerleyebilirsin. Ama şu anda ne bu kişiden bir şey gelir diyorsun, ne bir bana sistem sahip çıkar diyorsun. Ben bari kendi kendime moralimi bozup kalbimi acıtmaya devam edeyim diyorsun. Pazartesi, salı, özellikle salı günü böyle bir inançsızlık, bir düşüş, bir mod düşüklüğü olabilir. Ancak çarşamba günü hafta ortasında bize dedi ki sevgili kehanet kartları, yeni ayda sana yeni bir ilişki vaat ediyorum dedi. Yeni ayı takip et. Burada kavuşan iki sevgiliyi görüyoruz deniz kenarında. Yeni ay yeni vaatler getirecekmiş sana aşk anlamında. Ki klasik tarotta da dedi ki evet, arzularını gerçekleştireceğim fırsatlar sunacağım sana dedi. Sistem bununla ilgili ben sana bu fırsatları sunacağım. Sen de bir şeyler yapmalısın. Öyle beklememelisin dedi kart. Yani fırsatlara bak, yeni ayda seni sevgiyle kuşatıyorum. Yeni ayda vaatlerde bulunuyorum diyor sistem sana. Fırsatlar veriyorum diyor. Yardımcılar gönderiyorum diyor. Ama sen hala bu şekilde kalırsan, fırsatları değerlendiremezsen bu fırsat bir daha gelmez diyor. Yani bu hafta aşk, ilişki ne konuda olursa olsun, sağlık, tedavi neyse her konuda desteklendiğini ve senin hareketi böyle durmaman gerektiğini, harekete geçmen gerektiğini söyledi sevgili Oğlak ve yükselen Oğlaklar. Zaten diyorsun ki ben her şeyin en güzelini, en bolluğunu, bereketini hak ediyorum. Bu kartın asıl anlamı Nil Nehri bolluğu bereketi anlatır arkadaşlar. Eğer ilişki neden sevgilim yok, neden ilişkim yok diye bir açılım niyeti aldıysan, evet hak ettiğini biliyorsun. Bu ilişki sana hediye verilecek artık, sistem tarafından sana verilecek. Olan ilişkinin daha güzel olacak. Parasal anlamda, maddi anlamda bir düşünceyle açılımı dinliyorsan da bolluk, bereket, Nil Nehri her türlü maddi çoğalmayı, yükselmeyi anlatır. Yeni başlangıçlar geliyor dedi. Sen de diyorsun ki nereye yeni başlangıçlar? Oğlak Burcu biraz böyle şeydir. Hani kolay kolay inanmaz. Her şeyi zihinde çözmeye, anlatmaya, anlamaya çalışır. Ee, bazı şeyler vardır ki, bazı mucizeler vardır ki her şeyde zihinle açıklayamazsın bunu. Yani bilim, zihin her şeyi açıklayamıyor. O nedenle biraz sevgili oğlağa tavsiyemiz ve yükselen oğlağa yeni başlangıçlar vaat ediliyor sana yeni ayda. Şu karamsarlıktan çık artık dedi. Sana, böyle olursa önüne gelen fırsatları da değerlendiremeyebilirsin sevgili oğlak ve yükselen oğlak. Şimdilik sessizsin. Sessiz kalmaya devam etme dedi. Bugüne kadar uzaktan baktın baktın. Evet çok zekisin. Evet çok akıllısın. Parasal konularda harikasın. Kafan çalışıyor dedi sevgili oğlak için. Dare dare oturma. Benim sana verdiğim fırsatları değerlendir dedi. Uyanık ol dedi. Uyanık olmak bu fırsatları sana sunarken sistem seninle konuşur. Ne diyoruz? Allah her yerden konuşur diyoruz. Gelen mesajlara, yaşadığın olaylara, yolda gördüğün yaşlı bir teyzeye bile dikkat et. Bilgi olabilir dedi. Yani uyanıklık kartı bizim şu moddan çıkmamız için önemlidir arkadaşlar. Böyle yaparsan, uyanık olursan, evrenden gelen mesajlara da dikkat edersen eğer, tüm arzuların sana koşarak gelecek. Sen arzuların peşinden koşmayacaksın. Senin niyetlerin, mesela bir iş mi istiyorsun, seni arayıp teklif gelecek. Aşk mı istiyorsun, teklif sana gelecek. Eğer uyanık olursan, bunları fark edersen, özellikle 25 Nisan'a kadar güzellikler sana gelecekmiş ve buluşmalar, toplantılar, eller havaya arkadaşlar. Böyle olacakmış sevgili oğlak ve yükselen oğlaklar için harika bir açılımdı. Ama olumsuz da kalma lütfen. Yani bizim enerjilerimiz kaderlerimizi değiştiriyor arkadaşlar. Yani eğer olumsuz da kalıp olumlu enerjilere, bize verilen, hediye edilen fırsatları göremezsek fırsatları kaçırmış olabiliriz. Bir otoriteden yardım alacaksın dedi. Hop, konuşamadım bir de ben. <laughs> Engellerle alakalı otoriteden yardım geliyor. Haydi bakalım dedik. Süpersin. Harikasın Oğlak. Böyle devam et. Sistemi açıyorum. Şifaya açığım. Bolluğa berekete açığım. Aldım, kabul ettim de bari. Evet. Açılım bu kadardı. Olumları alın, olumsuzları kaynağa gönderin. Kutup Yıldızı'na ilk defa denk geldiyseniz de beğenip abone olsanız bizler de mutlu oluruz. Özel okumalar için açıklamada bulunan Instagram adresinden bana ulaşabilirsin. Sevgiyle kal, aşkla kal, hoşça kal.